Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız görmeyeli? Dilerim iyisinizdir. Efendim, oturduğum apartmanın, sitenin bahçesindeyim. Çok rahat, güzel bir ortam var burada. Gördüğünüz gibi kahvaltımı yapıyorum. Her zamanki gibi klasik kahvaltım. Siyah zeytin, yeşil zeytin, domates ve peynir. Ayrıca şurada gördüğünüz gibi bu bir tandır açık ekmeğidir. Çok sevdiğim kız kardeşim Nevim Hanım hazırlayıp bana verdi. Nevim Hanım'a buradan teşekkürler. Şimdi efendim gördüğünüz gibi çayımı da içiyorum. Böyle 3 poşetlik cezvenin içerisine koyuyorum, demliyorum. 4-5 bardak bundan. Çok ağır olmuyor yani. Sağlıklıdır. Her zaman diğer videolarımda dile getirdiğim gibi hem mideyi rahatlatır hem hazmi güçlendirir. Bundan vazgeçmeyin. Tabii fazla demli olmama kaydıyla. Şimdi efendim burada bugünkü mesajımın içeriği yine edebiyat olacak. Klasik Türk sanat müziği ile ilgili. Efendim, önce size ufak bir sitemi göstereyim böyle. Gördüğünüz gibi yüzme havuzumuz, kamelyalarımız, efendim böyle. Efendim bahçemiz asma, limon, portakal, incir, üzümden oluşuyor. Ve daha önce de söylediğim gibi ben bu Denizgülü sitesini Mersin'in en sevilen sitelerinden bir tanesidir diye düşünüyorum. Bir sene yönettim ben bu siteyi. Dolayısıyla beni rahatsız eden ne varsa hepsini değiştirdim. <laughs> İnanın markları bozdurup bozdurup harcadım, sonra taksit taksit topladım. Ne yaptım mı söyleyeyim size. Gençlere bir kamelya yaptırdım. İçine ayrıca barbeküsü var. Efendime söyleyeyim, ailelere, büyüklere daha büyük bir kamelya yaptırdım. Oranın da barbeküsü var. Efendim sitenin içerisine, yani köşeye çocuklara bir oyun parkı yaptım. Kum kutusu, salıncak. Ben bile oturup sallanıyorum. Ve inanır mısınız, o konstrüksiyona bir de bir boru taktırdım. Böyle canı isteyen yani büyükler barfix bile çeker orada yani. Biraz antrenman yapabilir gibisine. Sağ olsun bugünkü yönetimimiz Çok iyi çalışıyorlar. Benim dediğim gibi eserlerimi çok ciddiye alıp hem revize edip sağlamlaştırıp benim hatıramı böyle canlandırıyorlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Efendim, dediğim gibi bugün şimdi asıl konuma giriyorum. Türk sanat müziği ile ilgili bundan yıllar önce bir kitap yazmıştım biliyorsunuz. Ruhun Gıdası adlı kitabımda bu şiire yer verdim. Bu şiiri yani kitabımın bildiğiniz gibi Ruhun Gıdası adlı kitabımın şarkı sözü, şiir ve rubailerden oluşuyor. Dolayısıyla bu bir rubaidir. Bu rubaiyi size okuyacağım. Asıl mesajım tabii ki çok değerli bestekar arkadaşlara. Sonradan telefon numaramı vereceğim. Canı isteyen, çalışma yapmak isteyen bestekar arkadaşlar bana dönebilir. Efendim, bedbin olma Dilber. Okuyorum müsaadenizle. Size tercümesini de yapacağım. Çünkü içerisinde eski Türkçeden birkaç kelime vardır. Efendim, bedbin olma Dilber, yine afif kal. Bedbin, kötümser olma Dilber, yani güzele iltifat. Yine afif kal, afif kal yani dürüst kal, iyi kal. Bedbin olma Dilber, yine afif kal. Şevkim tüketme yar, bekri edersin. Şevkimi tüketme yar, bekri edersin. Efendim, Bekri biliyorsunuz tarihimizde Bekri Mustafa diye bir şahsiyet geçer. Tıpkı Ömer Hayyam gibi biliyorsunuz rubailer kendilerinden kalmıştır, bize mirastır. Bir teşviktir, bir ilhamdır. Dolayısıyla buradan Ömer Hayyam ve Bekri Mustafa'ya rahmet okuyorum. Nur içinde yatsınlar diyorum. Evet, şiirime devam ediyorum. Şehla etme beni, sen göz nurumsun. Şehla etme, beni şaşı yapma, sen benim göz nurumsun, sonra göremem yani. Reddi mübah kılma, nadim olursun. Yani beni reddetme, sonra pişman olursun, nadim olursun. Efendim şimdi şiir olarak okuyorum tekrar. Bedbin olma Dilber, yine afif kal. Şevkim tüketme yar, bekri edersin. Şehla etme beni, sen göz nurumsun. Reddi mübah kılma, nadim olursun. Evet, buradan çok değerli bestekar arkadaşlarıma selam ve sevgilerimi gönderiyorum.
Alaka gösterenler lütfen buyursun, beni arasın. Telefon numaramı veriyorum. Şimdilik Türkiye'de 2 aylığına almış olduğum telefon numaramın numarası 0542 197 69 47. Evet. Yani diyeceğim, bir dileğim var, bir arzum var. Bu güzel sözleri, bu rubayiyi Türk sanat müziğine bir eser olarak bırakmak istiyorum. Yardım edenler lütfen buyursun. Ama dediğim gibi çok değerli bestekarları davet ediyorum. Bakın, aksi takdirde ben besteleyeceğim. <laughs> Çünkü benim de 100'e yakın söz ve müziği bana ait bestelerim vardır. YouTube'a girin, Münir Sevim yazın, zaten karşınızda yüzlerce video çıkar. İzlersiniz, görürsünüz, takdir edersiniz. İngilizce, Türk sanat müziği, klasik, hareketli, yavaş, efendim her makamdan eserlerim vardır. Dolayısıyla buradan Mersin'in Denizgülü sitesinden hepinize sevgiler, selamlar. Sitemiz dört dörtlük. Yeni yönetim çok güzel çalışıyor. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Efendim bahçıvanımız Hamza Bey çok değerli. Neredeyse 30-35 yıldır sitede görev yapıyor. Hüseyin Bey arkadaşımız, apartman işlerini yapan, biz bir aile gibiyiz. Onun için bunu her apartmanın böyle gerçekleştirmesini, yaşamasını diliyorum. Yani burada yine her zamanki gibi toprak anamızı sevelim lütfen. Bir Indiana atasözünü tekrar ediyorum. Toprak anadır, analar öldürülmez. Arkadaşlar, toprağımızı, Türkiye'mizi, Cumhuriyetimizi, atamızın mirasını koruyalım lütfen. Güçlü olalım, güçlü. İstikrarlı olalım. Düşünelim, taşınalım. Oyumuzu kullanalım. Boş oy kullanmayın. Boş oy kullanacağım diyen insanlara inanır mısınız? Anlayamıyorum. Arkadaş, siz boş musunuz ki boş oy kullanacaksınız? Oyunuzu kullanın. En kötünün iyisini seçin. Oyunuzu kullanın ama. Başkaları sizin ve çocuklarınız hakkında karar vermesin. Efendim, sağlıcakla kalın. Cennet de burada, cehennem de burada. Bu toprak anayı, bu Türkiye Cumhuriyetimizi, Atatürk'ün mirasını korumazsak cehenneme döner burası. Bakın, yeryüzünde emsalleri vardır. Biz bu tuzağa düşmeyelim. Ne dış mihrak, ne iç mihrak, ihanet, tüm ihanetlere hayır. Atamız ne demiş?
Yurtta sulh, cihanda sulh. Bu ne demek? Tüm silah fabrikalarını kapatın demek. Ah atam ah.